Sevgili çocuklarım, şimdi on yedinci dersimizdeyiz. Yine Diyanet'in önceki kitapçığı, mavi kitapçık. Bakın. Evet, sayfamızda yirminci sayfa. Peki biz bir önceki dersimizde şeddelere bir tık ne yapmıştık? Söylemiştik değil mi? Anlattık. Burada şimdi bütün harfleri bak gördüğünüz bütün harfleri çalışalım. Oldu mu? Şimdi ne demiştik? Önceki dersimizde de burada şedde tarağı vardı, tarak gibi. Yani diyordu ki iki kere bak iki tane var. Beni iki kere oku diyordu. O yüzden biz de bunu iki kere okuyoruz. Ne yapıyoruz? Bu E'di. Hemen birazcık daha yaklaştırayım. Değil mi? E'di. Bu neydi? B sesiydi değil mi? Peki bunu iki kere nasıl okuyoruz? Önce bir E, B. Bak E dedik, bir kere okuduk. B diyoruz, ikinci okuyuş. Bu şekilde. bir ve iki. E birinci okuyuş, B ikinci okuyuş. O yüzden bunu görünce E, B diyoruz. Peki burada, peki bu İ olduğu için İ, B. Peki bu Ü. O zaman Ü, B. Tekrar edelim mi? E, B, İ, B, Ü, B. Bu kadar. Peki bunun mantığını artık anladınız mı? Hadi bunu ben söyleyeyim, diğerlerini siz yapın, oldu mu? Bu neydi? E'di. Bu da T'di. O zaman iki kere okuyoruz çünkü şedde tarağı var değil mi? E, T. Bunları da siz okuyun bakayım. Durdurun. Ben söylemeyeceğim. Hı hı. Şimdi ben de İ, T, Ü, T. Doğru mu okumuşuz? Benimle aynı okudunuz mu? Aferin size. Ya bu ne kadar kolaymış değil mi? İki kere okumak. Sadece bu yani. Bakın hadi bunu yapalım. Hatta siz kendiniz yapabilecek misiniz? Bak bu E, bu da S. Bunu iki kere okuyacaksınız. Hı hı. Şimdi sıra bende. S, S. Peltekti değil mi? S, S. İ ile başlıyoruz. İ, S. Ü, S. S, S. İ, S. Ü, S. Evet. Şimdi buna bakalım. Durdurun.
Şimdi sıra bende. E, C'yi de iki kere. E, C, İ, C, U, C. Bir yakalıyor. Bir de ikinciyi okuyor değil mi? E, C, İ, C, U, C. Evet. Şimdi sıra bende. E, H. Biraz nefes veriyorduk değil mi bu H sesinde? E, H, Ü, H. Bir daha tekrar edeyim. Kulağınız aşina olsun. E, H, İ, H, Ü, H. Peki bu? Bu hastaydı değil mi? Başı ağrıyordu. Bak o yüzden noktası başında olduğu için başı ağrıyor. O zaman biraz hasta bir ses çıkartıyoruz. Hırıltılı. Söyleyin. Şimdi sıra bende. İki, iki kere okuyoruz. Unutmuyoruz. Ehha, ihha, uhha. Tekrar edelim. Biraz hırıltılı. Ben biraz bazen e, videoda tam çıksın diye abartılı okuyorum. E, ama çok abartmaya gerek yok. Çünkü kulaklarda tırmalanmasın değil mi? Ehha, ihha, ühha. Evet. Şimdi sıra bende. E, D'yi yakalıyor ve iki kere okuyor. E, D, İ, D, Ü, D. Tekrar edeyim. E, D, İ, D, Ü, D. Evet. Peltek Z değil mi? Dikkat edin. Şimdi sıra sizde. Hı hı. Şimdi sıra bende. Ezze, İzze. Dilimiz hafif e, dişimize doğru değil mi? İzze. Tekrar edelim. Ezze, İzze, Üzze. Evet. Şimdi sıra bende. E, ra yakalıyor. Erra, İrra, Yurra, Ürra, Erra, İrra, Ürra. Bu da keskin bir Z'ydi değil mi? Peltek değil. Genç, daha dik. Bakın bundan. Artık zaten siz bunları biliyorsunuz. Sadece şu şedde tarağına iki kere okuyacağınızı öğreniyoruz bu hususta. Ama ben yine de tekrar edeyim diye. Tekrar iyidir değil mi çocuklar? Şimdi evet, dinliyorum ben sizi.
Şimdi sıra bende. Ezze, İzze, Üzze, Ezze, İzze, Üzze. Hissetmeniz adına bak şöyle biraz daha uzaklaşayım. Şöyle. Peltek, ezze, keskin Z, ezze, peltek, izze, keskin, izze, peltek, üzze, keskin, üzze. Şimdi bundayız. Şimdi sıra bende. Esse, isse, usse. Tekrar edeyim. Esse, isse, üsse. Bakın bu da S'ydi değil mi? Ama bu peltekti. Şimdi farkını hissetmeniz için beraber okuyayım. Peltek, esse. Peltek olmayan esse. Peltek, isse. Peltek olmayan isse. Peltek, isse. Peltek olmayan üsse. Peltekte dilimiz ön dişlerimize doğru geliyor. Ama çıkmıyor, çıkartmıyoruz, tamam? Sadece ön dişlerimize yaklaşıyor, o değiyor da. Ama çıkartmıyoruz. Hoş görüntü olmaz o yüzden. Evet. Şimdi sıra bende. Eşe, işe, üşe. Tekrar edelim. Eşe, işe, üşe. Şimdi sıra sizde. Şimdi sıra bende. Essa, kalın bir sa, değil mi? Sa. İssa, üssa. Bakın mesela şimdi şöyle yapayım. Hı, birazcık da. Kuzucuklarım. Bak bu da S'de değil mi? S, ince S. Bu kalın. Essa. Hissettiniz mi? İsse ince. İssa kalın. Üsse.
Üssa. Fark ettiniz değil mi? Daha iyi olur böyle. Ee, S'ler birbirine benziyor ama bir bu kalın, biri ince, biri peltek. Tamam. Bunları hissetmeniz adına hatta şu üçünü beraber yapayım. İlk harf şeyini. Peltek, S, ince, S, Essa. Farkını hissettiniz İnşallah. Hadi bakalım şimdi bunu yapalım. Siz durdurun, okuyun. Şimdi sıra bende. Et, va, et, a, ut, da. Evet. Tekrar edelim. Et, da, it, da, ut, da. Şimdi buna bakalım. Bunu da patlatıyoruz. Bak bunu da patlatmıyoruz. Ama bunu da patlatıyoruz. Bunu arkadan, dilimizin arkasından biraz daha çıkartıyoruz. Hafif Z de sesi çıkabilir. Çünkü dişlere e, değdiği için hava sirkülasyonunda sorun olmaz hafif çıkmasında. Ama bunda çıkmaz. Bunda patlatarak dilimizi damağa koyuyoruz değil mi? Hadi bakalım. Önce siz okumaya çalışın. Bakalım yapabilecek misiniz? Benimle kıyaslayın. Şimdi sıra bende. Etta, itta, yutta. Tekrar edeyim. Etta, itta, yutta. Hatta bunun ikisini de kıyaslayalım. Farkını. Bakın bunu okuyorum. Etta. Şimdi bunu okuyorum. Patlatıyorum. Etta. Hissettiniz mi? Bir daha. Hatta şunu yapalım ikincisini de. İtta. İtta. Şimdi buna. Illa. Ütta. Evet. Buna bakalım. Şimdi durdurun. Şimdi sıra bende. Peltek bir zeydi ama kalın değil mi? Ezza. İzza. İzza. Tekrar edeyim. Ezza. İzza. İzza. Bakın bu da peltek zeydi. Bu da peltek ama bu kalındı. Şimdi tekrar hissetmeniz adına inşallah videoda hissedebilirim. Hissettirebilirim. Biraz daha baskın, abartarak yapmaya çalışacağım ki daha iyi hissedebilirsiniz. Ezze ince peltek. Ezza kalın peltek. İzze İzza İzze İzza. Evet. Şimdi siz durdurun. Şimdi sıra bende.
E, A, E, A, E, A. Şimdi bir daha tekrar edeyim. Hissedin. E ile başlıyoruz. Burada e, bazen e, okuyucularımız, kuzucuklar şey yapıyorlar. Burada kasıyorlar. Boğazınızı burada kasmayın. E ile, E ile rahat E deyin ama burada boğazınızı hafif kasın. E, A, İ. Bak E, A, Ü diyorum. Ü. Bak Ü'de kasmıyorum kendim. Ü. Sona doğru hafif boğazımı kasıyorum. A, E, A, İ, A, Ü, A. Yakalıyoruz ve ikinci kendi harfini okuyoruz değil mi? Şimdi burada durdurun. Bakalım siz kendi bildiği, bildiğinize göre yapın harfleri. Şimdi bakalım benim çıkardığım harfle aynı mı tahminleriniz? L, Yumuşak G gibi çıkartıyoruz. İlga, İlga. Bir daha hafif boğazımızdan çıkartıyoruz. Elga, İlga, İlga. Hatta ikisini kıyaslayalım. Bakalım. E, A, Elga, E, A, İlga, E, A, İlga. Evet. Bunun F sesi olduğunu biliyorsunuz. Hadi bakalım iki kere okumaya çalışın. Yapabilecek misiniz? Şimdi sıra bende. F, İffe, Üffe. Tekrar edeyim. Efe, İffe, Üffe. İşte bu kadar. Aferin size. Bunu yapalım. Bakın yapabilecek misin? G harfi. Patlatmaya çalışın, oldu mu? Yakalarken. Cezim topunda hatırlıyorsunuz değil mi? Önce bir patlatın, sonra tekrar okuyun bu harfi bakalım. Şimdi sıra bende. E, A, İ, K, İ, K. Tekrar edeyim. E, A, İ, K, İ, K. Bakın. Şöyle yapayım. Ee, şunu ona kıya şey yapabiliyorlar bak. E, A, L, Ekka. Tamam. Bak bu yumuşak G ile e, Elga. Bu patlatarak Ekka. G harfi, G harfi gibi. Bir okul o harfleri bilenler için, bilmeyen kuzucuklar hiç sıkıntı değil. Sese kulak versin. Onlar daha da iyi yapar. Zaten şey dillerse duyarak öğrenilir, değil mi? Kuzucuklarım benim. Şimdi bakalım bunu yapalım. Durdurun siz bakalım, yapmaya çalışın. Olabiliyor mu? K sesiydi, hatırlayın. Hı hı. Şimdi sıra bende. Eke, ikke, yükke. Hadi bakalım. Bak bu kalın bir harfti. Ekka, ekke, ikka, ikke, yukka, ükke. Şunu değil. Heh. Şimdi siz yapmaya çalışın. Sıra bende. Elle, ille, ülle. Tekrar edeyim. Elle, ille, ülle. Peki bunda? Hı hı. Bunda şimdi sıra bende. Ben bunda bir şey öğreteceğim size. Size var ya tecvid gibi. Bak şimdi tecvid daha küçüksünüz ama tecvidleri öğretirken böyle ismini çok şey yapmadan pratik bir tecvid öğreteyim, tamam mı? Hazır mısınız? Bak bunu söylerken tutarken burnunuzdan çıkartıyorsunuz sesi. Burnunuz titreşecek bak mesela. Emme. Tutuyoruz. Hem de emme. İmme. Ümme. Hafif burnunuzu da elleyin. Emme. İmme. Ümme. Hafif burnunuza doğru, tamam mı? Verin. Emme. Tutarak böyle. İmme. Ümme. Oldu mu çocuklar? Bunu söylerken tutun. Tamam. Bir de bunun diğer tutmalı hali var. Bunda da tutuyoruz. Bak bunda da hemen yine burnunuz titreşecek biraz. Enne. İnne. Ünne. Burnunuzu hissediyorsunuz. Bir eliniz burnunuzda olsun söylerken. Enne. İnne. Ünne. Böyle hem titreşsin hem tutun, tamam mı? İşte bak böyle tecvidler. Kur'an-ı Kerim okurken böyle yapıyoruz biz büyükler. Sizler de bak böyle böyle öğreniyorsunuz. Aferin size. Çok kolay aslında bunlar da.
Evet. Bunda da evve. Dudaklarımız öne doğru, tamam mı? V'de. İvve. İvve. Hadi bir daha sizin için. Evve. İvve. Üvve. Aferin size. Şimdi bunu durdurun. Siz söyleyin. Şimdi sıra bende. Ehe. İhe. Ühe. Değil mi? Biraz böyle içten çıkartıyoruz. Bir daha. Ehe. İhe. Ühe. Hatta ben sizin için bak şimdi üç tane H vardı değil mi? Böyle hissetmeniz için o sesleri çıkaracağım bak. Bir buradaydı. Hadi bakalım. Ehe. Bak nefesi veriyoruz. Ehe. Şimdi bu da hırıltılı. Ehe. Bu da içten bir. Ehe. Hissettiniz mi farkı? Hadi bir daha şunu da yapalım. Ehe. Eh. Eh. <clears throat> Ay boğazım şey oldu. Ehe. Şimdi de alttaki ihe. Öhe. Netleştireyim bir dakika. Ühhe. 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 İçten. Hadi bakalım. Şimdi Y sesindeyiz. Son şeddeli hareketimizdeyiz. Hadi bakalım. Şimdi sıra bende. Eyye. İyye. Üyye. Eyye. İyye. Üyye. İşte bu kadar. Yahu siz şu kadarcık harfler var ya, şunlar, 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 hepsini görüyorsunuz. Hepsini siz okudunuz. Tebrik ediyorum. Şeddeleri bile geldiniz artık, daha ne diyelim yani Kur'an-ı Kerim'i siz bayağı gayretlisiniz, okumaya başlayacaksınız nasipse inşallah. Hadi bakalım, ben sizin için çok dua ediyorum. Rabbim kolay kılsın. Rabbim böyle sevgiyle, böyle severek, isteyerek, böyle yuppi yuppi diyerek böyle okumayı nasip etsin inşallah. Tamam mı kuzucuklarım benim? Hadi bakalım bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Ben size rengarenk derslerde bulurum, oldu mu? Hoşça kalın.